Bunun bir sekiz ayarı yerinde. I S O'su otomatik. Tamam. İnsanoğlu, herkese yeniden merhaba. Aşağı Tokyo garajdayız. Her zamanki gibi. Şimdi size mevcut projeleri anlatacağım ve sonra günün anlam ve önemi olan diğer aracımıza. Şu an Kenan'ın orada mıncıkladığı mala gideceğiz. Çok güzel bir swap var orada. Ama önce şöyle bir ufaktan size garajı gezdireyim. Şimdi biz bizim, şimdi bizim Neco'yu hatırlarsınız. Neco Insight. O kendine bir karavan yapmak istedi. Ve eski takipçilerimiz de hatırlar. Normalde biz bu karavanı Gulf renginde yapacaktık. Allah'a şükür iyi ki yapmamışız. <laughs> Serhat abi çok kızacak ama neyse. Bu Gulf tasarımlı bir karavan olacak. Bu arada motoru, şanzımanı hiçbir şey yok. dört çarpı dört yapılacak bu da. Buna yanlış bilmiyorsam bir sekiz T motor alındı. Bu motor bu aracın içine swaplanacak ve içi komple karavan yapılacak. Şu an Akif sağ olsun işte dış boyasını bitirdi. Dışarıdan Gulf'e benziyor. Neco da zaten Volkswagen'ci. Volkswagen'ci olduğu için şahsına münhasır güzel oldu. Kaportası vesairesi gayet güzel. Bunu da bekleyenler, sevenler vardır. Takipçilerimiz soruyordu. O yüzden bu malı bize bir açıklamak istedim size. Gel gelelim bizim Capra'ya. Capra tarafında da şöyle değişiklikler var. Aracın dört çarpı dördü aslında yapıldı. Diferansiyel altında. <clears throat> Ama işte fardı vesaireydi, ufak tefek detay işleri var. Bu ara işler biraz yoğun olduğu için Senat abi henüz bunu tam olarak bitiremedi. Ama bu araçta bitecek. dört çarpı dördü yapılacak. Diğer tarafa geldiğimde de bir S on üçümüz var. Bu aslında ilginç bir S on üç. Bunun tek başına videosunu zaten çekeceğim. L S motorlu ve normal driftin dışında, driftten ziyade aslında yol tutması için bir pist makinesi yapılacak ve içinde L S makinesi var. Makinesi içinde Senat abi gelince açarız kaputunu, gösteririm size. Bu da bu şekilde devam eden projelerden bir tanesi. Diğer tarafta da bir S on dördümüz var. Bu zaten Aşağı Tokyo klasiği. Yani birden fazla Silvia görürseniz orası Aşağı Tokyo'dur diye bir sözümüz var. Daha önce de söylemiştim. Bir S on dördümüz var. Bunun içi boş. Bu araç yanlış bilmiyorsam zaten satıldı. Yollarda görürsünüz yakında. İçeri tarafa gelecek olursak da içeri taraf şu an mevcut Aşağı Tokyo. Tabii her zaman bazı farklılıklar olduğu gibi Senat abi bitmiş gene kendine bir Japonculara ihanet edip bir Amerikan motoru almış. Şimdi burada yoktu ama Amerikan motorlarını övüp duruyordu sürekli. Böyle bir Amerikan motoru var. Bunu kendine çeyizine saklamış galiba. Bir şeyler yapıyor. Bir araca da koyabilir. Bilmiyorum. Sürpriz. Bakacağız. Kenan geldi garaja. Kenan geldiğinden beri böyle bir Amerikan sevdası doğdu. Diğer tarafa gelecek olursak da burada bir Toyota V X yüzümüz var. Şahsıma münhasır bence Toyota'nın ürettiği en iyi arabalardan bir tanesi. Şu an kıyamet kopabilir tabii. Çünkü çalışmıyor. Çalışmayan Toyota görmek kıyamete yakın olduğumuzun delaleti olabilir. Beyniyle alakalı problemleri varmış arkadaşın. Ama çözülür. Bu mal çok güzel abi. V X yüz Gerçekten şu an koku gelmiyor size. Çok güzel Toyota kokuyor içi. Ve X yüz güzel araba abi. Her şeyiyle, dışıyla, duruşuyla, görüşüyle müthiş bir otomobil. Tam anlamıyla gerçekten Toyota'nın bence ürettiği en iyi S U V'lardan bir tanesi olabilir. Diğer tarafta da bir yarış otomobilimiz var. Bu Baja koşuyor. Bunu daha önce de videosunu çekmiştim. Şasesi kısaltılmış araçlardan bir tanesi. Ee, Maxi Garaj'da Polat abiler tarafından yapıldı. İşte bunun da tesisat ve beyin işleri yapılmıştı burada. Ve her zamanki gibi yine güzel renkte, çok iyi kondisyonda bir S on üçümüz var. Bu arabanın pop-up'ı, duruşu gerçekten başka ya. Gerçekten güzel duruyor yani. Diğer tarafta da Senat abinin Japonlara ihanet ettiği kendi şahsına münhasır Amerikan arabası var. Kendi de geldi. Merhaba abi.
Merhaba abi, abi, merhaba.
Merhaba, merhaba abi. Nasılsın, mutlu musun Amerikanlarınla? Motorundan da bahsettim biraz. Motor şeylerini de söyledim. Biraz eleştirdim seni.
Neden bahsediyor bu ya?
Kendi kendine konuşuyordu abi, ben bilmiyorum.
Neden bahsediyor?
<laughs> Kimse bilmiyor abi ne konuşma.
Ne dedi?
Videoda izleyeceksin. <laughs>
Söyle, ne anlat?
Şey falan dedim. Amerikancı oldum dedim. Ele sövüyor sürekli dedim. İşte iyice böyle bir garipleşti dedim.
E doğru, doğru yol.
Bunlardan bahsettim biraz.
Doğru yolu buldu Senat abi.
Ha, ha.
Herkes doğru yolu bulacaktır abi.
Doğru, doğru yol bu.
<laughs> Ben hala nadide kalan şeyler olarak Japon tarafını tutuyorum ama pis Amerikancı.
Yo, bu, bu arabadan sonra da alacağım arabayı söyleyeyim.
Pis Amerikancı.
Bir aksilik olmazsa B M W alacağım. <laughs> Bıyığım dermiş.
<laughs>
Kapattım yayını, gidiyorum.
Hangi B M W alacaksın ya? Ha, B M W alacaksın.
Yani B M W, B M W falan.
Ha, B M, B M W alacaksın.
Evet.
Bir proje var mı aklında yoksa öyle stok mu bineceksin?
Yo, alacağız. Ee, ha, mo- motoru hazırlayacağız.
Gösterdim içerideki ihanet ettiğin motoru.
sekiz H P takacağız götüne.
Hmm.
Daily Drive V sekiz.
Bir de senin ufaklık var, senin alt jenerasyon. Ona biraz böyle yanlasın, gazlasın. Araba sürmeyi öğrensin.
Tabii tabii tabii. Ona, ona, ona zaten ya bir drift arabası yapmak lazım ya bir şey yapmak lazım yani. Şeyde çocuk bekliyor.
Evet, Assetto Corsa'da bu arada iyi şeyler veriyor.
Adamım ya.
Evet abi, yani adam... Bir de şimdi hep bu arabaların içinde büyüdü ya. Çocuk artık mesela şaşırmıyor falan yani. Hani normalde o kadar motor sesine falan ürkersin.
Tabii canım.
Yok abi, hiç umurunda değil. Bakıyor ya, avans dinler ya, yakındır yani.
Beraber yarışa gittik. Drift yarışına. Bana diyor ki Kenan abi bunun diyor ön kamberi biraz fazla olmuş sanki bak ya diyor. Dedim ben o kadar anlamıyorum Kaan diyorum.
<laughs> Kaan sen anlat, biz bilmiyoruz. <laughs> Gelelim günün anlam ve önemine.
Var ne ya?
Evet, burada aslında artık şu an Türkiye'de nadide proje arabalarının olmazsa olmazı iki J Z Engine. Ay ne şey kullandım, özür dilerim. iki J Z motoru, Supra motoru bir B M W'nin içinde. Ama işin biraz ilginç kısmı araç station. Ve çok güzel kasası kupası var. Arabanın içi de çok iyi, sesi çok iyi. Yani müthiş bir setup olmuş. Bu arada swaplayanların da eline koluna sağlık. İşçiliği de inanılmaz olmuş. Çok güzel oturmuş motorun içine. Bir de güzel kısmı o alışık olduğumuz çok böyle çatara patara J Z nazarına çok daha soft, çok daha hoş bir sesi var. Yani bununla böyle al git tatile gez. Ama işte ama nacizane altında cam gibi de motor var gibi olmuş. Şimdi buna ne yapılacak, ne edilecek? Bir konuşuruz. Senat abi gelsin. Kendi bize zaten bu şeyle alakalı konuşabilir.
Detaylar çok güzel, detaylar.
Evet evet abi baksana yani hani her şey her şeyle uğraşılmış ya.
Bir de normalde keserler burayı swapladıkları zaman.
Tabii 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 tabii.
Hiç bak, her bütün orijinalini korumuşlar.
Bak şeyler falan çok güzel abi. Yani intercooler'ın oturduğu yer, cooler'ın oturduğu yer, pozisyonlar, hiçbir şey kesilmemiş, her şey böyle stok stok.
Evet.
Yani şey gibi makine. Al. İşte sıkıldın mı bugün? B M W makinesi mi atacağız işte atıyorum. Hadi abi sökün atın mevzusu.
Sökün aynen öyle.
Şey falan da çok iyi. Kapağın temizliği, her şeyin yerli yerine oturuşu.
Siyah kapak bir kere çok yakışmış.
Katılıyorum. Katılıyorum. Arabaya da çok gitmiş. Her şey güzel. Şu an bir intercooler borusu yerinde değil. O yüzden çok şey yapmıyor ama sesini duyarız bugün. Vallahi güzel, cam gibi proje olmuş. Keyifle bittikten sonra da bir sürüş videosu zaten muhakkak çekeriz bunu.
O ağızda sigara olmazsa o takılamaz bu arada.
Olmaz. Bu arada bak en güzel şeylerden mesela Senat abi bir şeyle uğraşırken böyle sikko sukko sorular soracaksın. Çok güzel A F R'si kaçıyor. Mesela şu an saçma soru sorma zamanı, anladın mı? Hani böyle aptalca bir soru bulup soracaksın şu an. <laughs> Bayılıyor mesela.
Şimdi içeride bir tane böyle siyah bir şey vardı.
Ne o?
<laughs> Ne o?
Serpme.
Siyah plastik, plastik parça. Oradan bir hemen şey yapın.
Siyah plastik parça.
Ya.
Siyah plastik. Bak o elinle çevirdiği şekilde gibi ara. Anladın mı? <laughs> Evet. Bulamadınız mı o siyah yuvarlaklı? Çevir. Ha, o. Serpme.
Bulamadık.
Çıkmadı mı?
Maalesef.
<laughs> Tamam.
Çıktı.
Abi Allah'ını seversen o öyle mi anlatılır ya? Kurban olduğumun insanı.
Göster göster göster.
Abi hayır, çok daha büyük bir parça canlandı benim gözümde.
Bir dakika gösteriyorum. Gösteriyorum. Hareketi göstereyim. Anla işte amına koyayım.
<laughs> Gözünü seveyim ya.
Bak şimdi. Bak. Bak hareketi gösteriyorum.
<laughs> Tamam haklısın da.
Aynı hareket değil mi?
Birebir aynısı.
<laughs>
Böyle bir şey.
Yani <laughs> hani sanki insanın gözünde daha büyük parça canlandı. Canlanmadı mı? Kapak mapak gibi canlandı değil mi gözünüzde?
Ben ortadan bir şey sıkacağız falan sandım.
Evet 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 ya.
Atmosferik gibi çalıştığı için de yani aslında turbolu. Hayvan gibi yakıt işiyor içeriye. Hayvan gibi yakıt içinde zengin de. Tahmin ediyorum Serhat abi buna ayar ıvır kıvır zıvır yapacak. Onun için de önce bu intercooler borusunun bağlanması lazım ki turbo basıncını tam olarak sağlayıp motorun içine o şeyi götürsün. Şimdi ama çok komik olacak. Ben bunu buraya bağlayacağım. <laughs> Eskaza intercooler'dan kaynaklı. <laughs> Sıkıntı olursa Serhat abi selam yollayacak bana. Neyse o sıralar burada olmam büyük ihtimalle. <laughs> Burada yetişen küçük Senat var.
Bunları böyle çok sulanasım var ya.
Aşağı Tokyo hiçbir zaman Senatsız kalmayacak. Senat gel buraya. Küçük Senat. Kaan ne yapıyorsun ya?
İyi sen?
Keyifler nasıl?
İyi.
YouTube'a merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Otomobille alakalı düşüncelerin nedir? İleride bir drift eğitimi vesaire bir şeyler düşünüyor musun?
Evet.
Değil mi?
Hı.
Çünkü Aşağı Tokyo'nun sana ihtiyacı var. Senat abi yaşlanıp komple gidince burayı sana bırakacak.
Evet.
<laughs> Çak adamım benim ya. <laughs> Yani hani bir yerinde bir şey vardır, switch vardır, bir şeydir. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. Bakalım oldu, taktığımız hortum oldu mu?
Bakmaz ya ben şey...
Bak bir de gaz gibi bırakıyor bak.
Ya öğrenmesi lazım.
Bu neymiş?
Soğuk arabaya marş basılmaz diye ama olsun.
Tamam, o zamanla öğrenecek.
Yani şeyde gaz basılmaz.
Güzel.
Sana kim öğretti acaba o gaz işini çok merak ediyorum. Sen normal marşa bas.
Hah bırak.
Ha? Bak ne güzel çalışıyormuş.
Adam karbüratörlü araba gibi düşün.
Aynen aynen topu açtı şimdi. Tam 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 bas gibi ben. Evet yani duymuş.
Tahoe. Fabrikasyon aftermarket filtresi abi.
Hani şey diyorsun.
Direkt.
Japoncuysan da Amerikancı mısın ya? İlla mecbur diyorsun.
E tabi o kadar havayı anca üç binde böyle alabildiğin için işte.
<laughs> Bu arada evet, hiçbir C Z setup'ında görmediğim bir hava filtresi bu. İlk defa burada gördüm.
Ama cuk olmuş.
Evet, çok zormuş.
Cuk.
Bu arada alet ilginç. Yani gerçekten trafikte karşınıza çıkarsa tadınızı kaçırabilir. Böyle abartı bir egzoz sesi vesaire de yok. Yani tabii ki J Z'nin sesi kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama muhteşem bir sesi var, ayrı mesele. Ama hani öyle bir şey yok. Çok keyifli, çok güzel. Ya bu çalışıyor. Sen ne yapacaksın ki bunu?
Yani Neco ile işte son elektriksel ufak ıvır zıvırlarını halledeceğiz.
Yani her şey proje bitmiş zaten.
Çalışıyor, yürüyor da zaten.
<laughs> Tam o sıra böyle rölanti düştü ya.
Ha.
<laughs>
Yok böyle Kenan böyle bir şey yaptı zannettim amına koyayım. Hayır.
O zaman <laughs> çok güzel andı.
Dün başka arabaya A F R sensörünü taktık da şu anda onun sesi kulağıma geliyor.
<laughs> Çok, ama çok tatlı bir andı. Çalışıyor, ne yapacaksın ki derken böyle motorun düşmesi. Evet, rölanti büyük ihtimalle aşağı düştü.
Kedi gibi mırıldıyor ya.
Peki her şey bittiğinde sahibine söyleriz, bir çekeriz.
Çekeriz canım.
Aynen.
Buradan Can'la Levent'e de selamlar.
Aleykümselam.
Ellerine sağlık. Bak çiçek gibi yapmış çocuklar.
Müthiş mal. Aynısını söyledim. Gerçekten. Evet abi. Rezlab Swap gibi swap. Elinize kolunuza sağlık. Muhteşem gözüküyor ve muhteşem çalışıyor. Daha ne olsun. Araba Station gerçekten güzel proje olmuş. Bittiğinde
Şunu kapatsam acaba sesi daha güzel gelir mi? Alo. İyi, ne yapayım, C C marş bastım da.
hmm, biraz daha şey yapıyor. Evet, Zayn, Zayn'a Zeyn daha doğrusu. Zeyn'i rakip yetiştiriyoruz. Güzel, aferin, aferin sana. Lan kavramayı ben böyle yakalayamam yalnız. <laughs> Adama bak.
Çok güzel yakaladı.
Direkt debriyaj kavramasını yakalıyor yani ha.
Antrenmanlı.
Antrenmanlı.
Buradan gelip şöyle bir dönüyor.
Yapıştırıyormuş şimdi değil mi? Allah ta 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 diyor böyle.
Nazar değil.
Olur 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 olur.
Onluk değil ya.
Ha?
Şeyde daha e, gaz kelebeği kalibrasyonu tam değil.
Arabada. Ayarı yok ki arabada.
Ha, yakalayamadı.
Gaz kelebeği yakalayamıyor yani.
Okey. Şey yapıyordur. Basmıştır büyük ihtimalle, tepkime gelmemiştir.
Belki hatata yapmak istemiştir.
Olabilir. Belki de çocuk şey yapmak istiyor. <laughs>
Hemen rolantiye düşürdü, gördün değil mi?
Tabii tabii. Adam, adam uzman abi.
Tete. Tete.
Aferin Kaan. Bravo. Adamsın.
Neco açalım burayı.